Ben bunu izleyeceğim.
Bir namaz kılıp ikindi mi lan vakit?
Al, Al böyle o zaman.
İkindi geliyorum.
Allah kabul etsin Ali'cim.
Amin amin.
İyi mi?
İkindi 4-4-2 idi değil mi?
İyi mi?
İyi.
Bunu nasıl yaptılar? Ebo buraya nasıl ışınlandı? Ya ama şey dediler.
Girişi...
Aynen yayın girişi dediler.
Yayın girişi evet. Video kaydediyor.
Yayın girişini video kaydediyor, basıyor işte.
Ben canlı zannettim. <laughs> Ogi gülmemeye çalışıyor, fark ettiniz mi? Gülmek istiyor ama Flamor.
Ogi kim
Ogi Flamor.
O Flamor mu?
Evet.
Ha.
Evet.
Kel ve şişman.
Şişman değil ya.
Tramvay sapı.
Kel sadece.
Yeni kilo verdi evet. Eskiden kel ve şişman diyorduk.
Tamam biz de yapalım bunun aynısından. <laughs> Flamor. Flormar
YouTube. Vallahi çok canımı sıkmaya başladınız ha. Bak ne bu abone sayısı ne bir şey.
Nida yazıyor, Nida.
Aa. Hani?
Vallahi anlamadım bu YouTube nereye
Nida yazmıyor ya, bu çocuğun yazıyor.
Artık.
Ne yaptı?
Aa evet. Vıtıcın yazmış.
Nida yazıyor, Nida.
Kapıcı Veysel dedi, Veysel.
Vıtıcın mı yazdı?
Kesinlikle konuşulması gereken şeyler var Fnatic'te. Yani Karşılaşmaya girişte özellikle Haven için konuşuyorum.
anlamamış ya bir daha.
Abi şeyden dolayı anlamıyor. Mirror var kamerada. Ters gösteriyor.
Ben de kimseye yazamayacağım için.
Yani W'nun tersi W ters. T'nin tersi de aynı.
N'nin tersi hayır, N'nin tersi aynı.
He.
N'de kafası karışıyor işte adamın.
<laughs>
Ama W'nun tersi he.
Tamam işte.
N zaten Vıtıcın da ters yazılıyor ama.
Ne yazdım?
Nasıl ters yazılıyor?
Böyle ters yazıyorlardı ya Vıtıcın.
<laughs> Ya.
<laughs> RT yazdı diyor.
Aha! O mal oğlu mal yazanı şimdi izlesin mal oğlu.
Çok yüksek değil mi ses şu an ya?
Yok.
Kız canım.
Hatta şu an mesela kısık bana göre.
Bence de kısık.
Biz duymuyoruz aynen.
Chat'i ama aşırı yüksek gidiyor. Bana da çok yüksek gidiyor.
O zaman ayarlarında sıkıntı var senin.
Evet.
Sağdaki şeyine bakayım mı?
Yo, benim ayarlarım böyle. Ben gayet mutluyum ayarlarımdan. Siz mutlu değilsiniz. Yanlış falan değil.
Dur,
Şimdi senin yayına verdiğin sesle Discord'a verdiğin ve bilgisayarındaki ses aynı değilse sıkıntı sendedir.
Yok, sizde sıkıntı var. Discord duyamıyor sadece.
tamam,
Bizim neyimizde sıkıntı var tabii, kulaklarımızda mı?
Yani ben şimdi aynı yayını vereyim.
Sizin kulaklarınızda sıkıntı var bence.
Pardon abi.
Ya istersen çözebilirim ama yok çözme ben böyleyim diyorsan çözmeyeyim.
Ya siz duyamıyorsunuz. Ya biliyorum çözmesini.
Buradan
Çözelim o zaman.
Oymalı yazan izlesin.
Neymiş çözümü anlatır mısın bize Özge Hanım?
Bak buradan bunu kısacağım. Şunu kıstım mı? O zaman buradan da kendiminkini kısarsam oldu.
Evet. Belki de
İyi mi şu an size?
Yani bize hala az geliyor. Yani ben anlamadım.
Hiçbir şey değişmedi bu arada.
O zaman daha fazla kısmalıyım.
Süre yani.
Bir şeyi kısarak bir şeyin sesini kısarak
Minicik yaptım çünkü.
Salak.
bize fazla gelmesini nasıl sağlamaya çalışıyorsun?
Yayına giden sesi kısıyorum.
Canım şu zaten bak şu
Buradan
Size açıyorum işte.
sıkıntılı bir hareket. Bak 66 yapıyorsun, buradan full yapıyorsun, o zaten sıkıntılı bir hareket.
Evet.
Main sesi fullleyip buradan düşürüyor olman lazım.
Heh, aynen öyle.
Çünkü buradan da kısık. Ya of. Böyle yapmak
Mesela
Voice meter'ını bir versene bana, voice meter'ını.
istiyorum.
Ali,
Ya benim bilgisayarımın
Tamam hadi uğraşmayak o zaman ya. Video izleyek.
Verdi.
Bunu kıstım işte.
Oh, full screen verdi.
Bak orada 7-7 sesin.
<laughs>
Bak bir kere zaten o threshold. İzleyenleri de çok rahatsız eder bu. Onu sıfıra çek.
Hayır ya. Sıfıra mı çekeyim?
Okey, tamam.
Hayır diyorum ki ben buradan her şeyi fulleyip buradan kıstım işte.
Yani bu şu kullanılmayacak. Hatalı işte, o zaman sesi gelir, yayında da arka plan sesi gelir. Yani gain veriyorsun.
Üstüne iki kere tıkla sıfır yapar Özge abla.
Tamam yaptım sıfır. O zaman şu an ben sizi duyamıyorum mesela. Konuşun bakalım.
Tamam şimdi normal bilgisayarını açman lazım.
Şimdi Bilgisayardaki ses ayarlarından fullleyip birimizin sesini kısacağın zaman Discord'dan üstümüze tıklayıp kısacaksın.
<laughs> Ali bak. <laughs>
YouTube'dan kısacaksın. Yani uygulama bazlı. Oho!
<laughs>
<laughs>
Evet verdi.
<laughs> Ekrana bak.
Yine full screen geldi. Şimdi bunların hepsini en yukarı çek.
<laughs>
En yukarı çek, uygulamalardan kısacaksın.
Of ya ben çok mutluydum öyle.
Olmaz öyle, olmaz.
Hayır ama yanlış uygulama çekti o.
Evet yanlış. Yani ses de yanlış geliyor zaten. Hışırtılı geliyor bir şey oldu mu falan.
Sadece ikisini fullledin. Steam'i falan ne var ne yok fulle ya.
Ya istemiyorum fullemek.
Hiçbir şey aşağıda kalmasın. Fulle fulle yapıştır.
<laughs>
O ne abi, bu ne mesela?
Birazcık <laughs> birazcık attı ya.
O Discord'da en dibe çekmişsin en sağda.
Harbiden öyle.
Evet. Çok bağırıyorsunuz.
Kaç tane Discord var ya?
<laughs>
O değil ki.
Oo, peki abi.
O bildirim sesi. Odaya birisi girdiğinde duymuyorsun.
Aman.
<chuckles>
Benim ayarlarımı rahat bırakın.
PC'nin sesi hala 66'da.
Kalite.
Evet.
Oldu mu?
Hiç gelmiyor. Nasıl? Ha şey.
Nasıl hiç gelmiyor ya?
Şu an Discord'da bug var son bir haftadır. Ekranı kapatıp bir daha açman lazım. Ekran değiştirdiğin zaman ses gidiyor.
Ha. Oldu mu?
Allah Allah ya.
Tecavüz.
Evet şimdi aha.
Oh!
Şimdi çok mu yüksek?
Oh be.
Oh be!
Harika.
Biz kısacağız. Hayır. çok yüksek.
Evet, biz kısacağız.
Sen hiçbir şey ellemeyeceksin.
Keyfimize göre.
Bir dakika, bana çok yüksek.
Vallahi anlamadım bu YouTube nereye izleniyor?
Tamam.
Sen kendine göre
Tamam, sen Elle kıs oradan.
Ay bir dakika, siz de çok yükseksiniz. Ben her şeyi aldığım için buradan açmıştım.
Tamam, bizi de. Ha, mesela benim sesimi de %200'den
Tamam, şimdi işte aynen bak, o da yanlış mesela.
Ama <laughs> şimdi herkesi kısmam gerekecek bu dünyada.
Evet.
1, 2, 3,
Evet, zaten.
Evet.
Tek
Çünkü gain olmasın diye. Bak
İnsanlar
Ama bu
anlatmaya çalışıyorum.
Ananı sikeyim.
ayarı sen yaptın bana.
Ben hayatta böyle bir ayar yapmam.
<laughs> Bu ayarı Kemal yaptı.
Bak, hayatta.
Evet, Kemal yaptı.
Ben
Ölçmek
Hayır,
hayatta böyle 12'ye
zordu.
Bir şey diyeceğim.
alacağım ha gain sesini. Ben.
Evet, sen yaptın.
Sesim %200 de mi?
Kıstım. 200.
Aa! Ya benim açıktı o full ya.
Ali abi açıktı benim ya.
Niye yaptın?
Allah Allah.
Ay neden yaptın? Cinnet geçireyim mi istiyorsun? Ay ananın amı ya Eray. Ananın amı ya Ali. <laughs> Yenisini yapıyorum bunun.
Eee.
Eray ananın amı ya Eray. Tamam sus. Dikkat dikkat. Yine kısık.
Nida yazıyor Nida.
Ha, çok yüksek şu an.
Kapıcı Veysel.
Aa Ali ben %1'e aldım. Heh. Bir konuşsana Ali. Bir yapmayın, bir yapmayın. Troll.
Merhaba.
Tamam mı? Tamam.
Ben Ali.
<laughs> Bert 10 lira göndermiş. Özge abla merhaba. Geçen gün fizik öğretmeninin oğluna SMA teşhisi kondu. Bu olayı yaymamıza yardımcı olur musun? Instagram'dan Danla Bilic'in hikayesini demişsin. Devamı gelmemiş. Oluruz tabii ki.
Ulaşsın bana.
Moderatörleri ya da Instagram'dan atarsan da Bir
İyi, benim de olur.
Bu ne?
bakarım. Ne? Ali gitti ses dinliyor. Ya Kemal yapmayın. İzlemeyin mi video o zaman?
Tamam tamam. Tamam izle hadi izle.
Bu Ferit mi? Ferit yazıyor.
<laughs> Aynen Ferit.
Veysel.
Fıtıcım mı yazdı?
Kesinlikle konuşulması gereken
Bu ne? Bir şey diyeceğim.
Ne?
Bunları kim ekledi Discord'a?
Neyler? He.
Beko ekledi. Silsene onları ya Furkan.
Beko ekledi.
Yok Ali aman oğlu falan diyor.
Yani. Şu kalsın ama.
Ta onları ben çocukken dedim, çocukken.
Şu kalsın mı? Şu kalsın.
Eski onlar.
Ne kalsın?
Dur açayım.
18 yaşındaydım.
Bu kalsın.
<laughs> Eray anladım ya Eray. O kalsın.
Bir de güzel bir şeyler ekleyelim. Bir de abi sadakat puanı. <laughs> Yeter.
Yeter bak.
Devam.
göreceksin ya.
Yani biraz karşılaşmaya girişte, Özellikle Haven için konuşuyorum.
Cinnet geçirmeme çok az kaldı.
Bir kere izledik burayı.
Tecavüz.
Aha. O mal oğlu mal yazanı şimdi izlesin. Mal oğlu mal yazan izlesin.
Evet. Belki de salağım.
Atıyorum.
Aa.
Sabaha kadar.
Hayır, Eray'ı rage quit geçirtip yayını kapattırdın flashlarınla Ali.
Evet.
Evet.
Ama ben bunu bilerek yapmadım.
Evet biliyorum.
Ne biçim köpeksin sen ya?
Doğru konuş lan.
Köpek yalar.
Anan yalar.
Yalamıştır herhalde.
Ya ne diyor?
Ya ne senin anan da sikişti.
Herkesin annesi sikişti de kardeşim yalama.
Bu chatteki herkesin anası sikişti.
Senin anan sikişiyor.
Son olarak tavandan gelen rastgele sesler de ücrete dahil. Odada sesler duyuyordum, meğerse tavanda rakun varmış.
Ya Kemal sikeceğim ama bak.
Ay uçamadım. Ay. Ya geri zekalı mıyım?
Ya niye bunu attın şimdi ya?
Abi vallahi ben şakasına yaptım da sen orada malzeme çıkarırsın ondan dolayı yaptım.
<laughs> Ya o ne Kemal?
Nasıl yapıyorsun ya?
Güzel video olmuş dinle ama bir daha abine şaka maka yaparsan aklını alırım senin bak.
Biri geliyor, biri geliyor.
Kemal ne yaptı? CC yapmışsın Kemal.
Ne?
<laughs> Sinsi diye. Değil mi doğru?
Hayır CC diyorsun.
Kemal ne yaptı? Hayır şeyden CC diyorum. Aysu Sinsi'ye CC dedi anladık da sonra şey falan. Hatırladın mı? Ondan öyle
Hatırlamadım da yani. Şimdi daha komik oldu.
CC yapmışsın Kemal.
Asayın.
Bu dün Kemal. Kemal de dün böyleydi.
Sinco'nun Valo hesabını çalmışlar, linke tıklamış.
Kimin?
Ne yapmış?
Sinco'ya 1 BTC veriyoruz diye link atmışlar.
Oh be.
Bu da tıklamış.
Oha.
Valo hesabını almış.
Nasıl hesabına girmiş bir de eliyle oraya. Şifresini, mailini.
Nickini falan değiştirmişler, sonra salmışlar.
Oha.
Ama hayır demek yok ha Kemal.
Demek yok.
Bak tamam ben o Onun olduğu ortamda olmam demek yok ha.
Aa, bu dün bu yayını izledim.
Soktu çıkarttı demek yok ha.
Lan mal mısın şimdiye kadar kime demişim ama.
Hype kanka. Kapattı.
Ya dayı ayıp oluyor ya.
Yani çakışıyoruz öyle. Hani 3-4 kişi aynı anda çakışmadığı sürece 2 kişi çakışabiliyor. Onda yapacak bir şey yok, sıkıntı yok.
Nerede?
XX'te erkeğin de canı acır mı? Yani acır. O da götten yiyorsa acır yani. Ne bileyim amına koyayım yani.
Hayırlı akşamların olsun kardeşim.
Hayırlı akşamlar kardeş. Ben nerede okudum biliyor musun?
Nerede okudun?
Endüstri meslek.
Aa lan Jirox mu o?
Hmm.
Allah.
Bu ne patlamıştı internette bir ara.
Arkadaki logo ne alaka mesela? Tembel hayvan yaptırmıştı kendine.
<laughs> Yok Eray diyor. Ay çok bulanık ya. Rauf'a benzettim. <laughs> O yüzden sordum. Tanıyamadım, çok eski yayın.
Priz nerede?
Yok artık. Ya gözlüğüm yok. Gözüm görmüyor, bir de bulanık.
Siktir git amına koyayım, ne diyorsun sabah sabah ya?
<laughs> Ne alaka ya? Hi guys, how are you?
Git amına koyayım, ne diyorsun sabah sabah ya?
Aa, CC yapmışsın Kemo. Benim lafımı başlık yapmış Eren Bey.
Tamam mısın?
Gördünüz mü?
Hayır tabii ki de.
<laughs>
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Ya abi Allah'ın gücü ya. Yemin ediyorum Allah'ın gücü.
Tek eliyle yapar mısın kalp? Nasıl olabilir ki amına koyayım ya?
İşaret parmağıyla baş parmakla yapılmıyor mu?
Yes.
Korelilerin kalbi değil mi?
Nasıl yapıyor lan?
Aynen.
Ha şu mu?
Korelilerin kalbi. Ha.
İşaret parmağını neydi?
Evet şöyle de
Baş parmağını yanına getiriyorsun oluyor işte ya.
Evet, Böyle.
Abi bu ne kurban
Böyle.
Böyle.
olayım Sercan. <laughs> What's up mother fucker? You understand motherfucker?
Bakıyorsun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya, ellerimi doldur.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Yengem arıyor.
Ne oluyor?
<laughs> Telefonum çaldı tam.
Ne yapıyor yani?
Manyak.
Ya
Adam yarrak atmış chatime.
Yo değil ki o.
Değil ki.
Ne o?
Gülen yüz kafasında da
Aa, ben onu hep o şey zannediyorum.
Arkadaşlar bu kız yıllardır bekar yani.
Ya siktir git çağır ya. Ne alakası? Batuhan gülme öyle. Ya
Bütün kara bulutlar tepeme üşüştü biliyor musunuz? Hava muhalefeti sebebiyle içeriye girmeyelim biz. Neyse diğer muhalefet sebebiyle içeriye girmekten iyidir öyle düşünmek lazım.
Diyarbakırlıymış adı Bahtiyar, suçu sosyalmakmış öğrendiğim kadar.
Ya Ekin'in chat
Ne stun yedi?
Ay yine ben. Ya.
Ne yaptın? Geri aldın.
3 level Kyle sattım.
Ne?
Bunu bir daha yaptı
Evet.
Sonra ağladı.
Gerçek ağladım.
Harbi ağladı ama.
Bunu nasıl yapıyorsun?
Harbiden.
Yani ağladın.
Basbayağı ağladım. Gerçek ağladım. Gözlerimden yaşlar süzüldü.
Bunu nasıl yanlışlıkla yapıyorsun?
E'ye geç basıyorum. Beynimle elim aynı anda çalışmıyor. Bak burada basmalıyım. Basıp kaydırıyorum normalde. <laughs> Buna basıyorum ilk önce. Ama bu oyun birinci oldum biliyor musunuz? Bunu satmama rağmen.
Ananı sikeyim.
Ananı
Canan dört kardeş. Bir kardeşin adı La, bir kardeşin adı Lo, bir kardeşin adı Lö. Diğerinin adı ne?
Ne bileyim.
Canan.
<laughs> Leblebi kafalı.
Dostum seni bekliyorum.
Kanka ev çıkmış.
Tek yarıkta tek çizgi elde etmiştik. Dolayısıyla iki yarıkta iki çizgi elde ederiz, öyle değil mi?
Evet.
Hayır.
Aa bu yarık deney.
Linkten bakayım bir.
Aa, Kızıl olmuş.
Lan! Bana virüs atmış. Bu virüs mü? Bu virüs mü? Eurores sen bilirsin.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Yani.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey tarihte var mı ya?
Saçları çok güzel olmuş.
Böyle bir şey yok ki.
Tipe bakın Sercan'ın.
Ne?
Oy.
Ney deyip durma lan, ney deyip zurna. Espri nasıl ha? Yaratıcılık iyi değil mi?
Abi bu akımın kralı şu videodur. Herkes dalgasına bakacak. Beli anan
Eskiden abonelerini daha çok severdin mi? Hanginizi sevdim bugüne kadar? Nasıl bir yalan bu amına koyayım ya? Hanginizi sevdim? Bana biri de desin ki abi sen beni seviyordun desin. Uuu yayıncı mı zannettiniz? Sizleri çok özledim. Yayın yapmayı çok seviyorum. Siz de beni özlediniz mi? Sırf unutulmama korkusu. Ulan bir haftadır Alaçatı'da geziyorum amına koyayım. Yayın açsam gelirler mi? Dur bir story atayım. Sizi çok özledim. Uzun zamandır yayın açamıyordum.
Sapla abi! Abi sapla!
Ben seviyorum. Yayın açmayı da seviyorum. Sizi de seviyorum. Uvu olmuş olmuyorum ki. Uvu mu olmuş oluyorum Ali?
Efendim?
Ya ne diyorsun sen ya? Korktun mu Şükrü abinden ters düşeceksin diye?
Ya. Biz bir tek Allah'tan.
Biz bir tek Allah'tan korkarız. Niye sen Ferit'ten korkuyorum demiştim bir tane yayınımda. Ferit gelmiş, ben niye Ali Ferit'ten çekiniyor demiştim. Adam sinirli demiştin.
Hayır. Sen niye çekiniyor demiştin. Ben demiştim ki Ferit abiden çekinmeyen var. Adam gergin 7/24 dedim.
<laughs> Sen de salla. Aynen Zeynep o yayın. Evet.
Evet Zeynep.
Zeynep seviyorsun bizi. Ha?
Devam edecek şimdi. Moş.
Alır alır Moj alır.
<laughs> Ya.
Nice oğlum.
Ne alaka Alivan? Ne alaka? <laughs> Ferit Ya tövbe estağfurullah.
Onu da geri aldım Alivan söylerken.
Günün ateisti chat bugün.
Bakıyorsun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya, ellerimi doldur.
Çözdü mü lan?
Benim kasa çıkacak, Ferit abinin kasa çıkacak, Çağrı'nın kasa çıkacak, Ebo kasası çıkacak.
Cidden mi?
Bile bile yanna yüreğe.
Ya cidden sizin kasalarınız mı çıkıyor? Benim de çıksın kasam.
Bana da kasa.
Allah kahretsin.
Ne Allah kahretsin.
Yok, arkada maç izliyordum da.
Ben sevmiyor muyum Özge, küstüm. Bilmem, seviyor musun?
Ne olur gitme böyle, tekrar söyle, vazgeçtin mi benden yine, alışkın değilim sevilmeye.
Buyurun buyurun. Bitmemiş.
Lan nasıl öldünüz 2 dakika?
Parçalandım, parçalandım.
I think the girls with their nails done now. Girls with their